Muğla Büyükşehir Belediyesi, Engelsiz Bir Muğla hedefi doğrultusunda özel bireyler ve ailelerinin yaşamını kolaylaştırmak amacıyla yürüttüğü destek çalışmalarına devam ediyor.
Hele bizi kömür ama o, o da kendi evine.
Sosyal yardımlar, kısa mola, kırsaldaki çınarlar, evde bakım ve temizlik hizmetleri gibi birçok alanda ihtiyaç sahiplerine ulaşan Büyükşehir Belediyesi, Milas'ın Kapıkırı Mahallesi'nde yaşayan Behiye Burnak ve kızı Fatma için seferber oldu.
Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak Behiye Teyze ve kızı Fatma Hanım'ın için seferber olduk. Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak ailemizin bundan sonraki süreçte sosyal yardımlar, evde bakım hizmetleri ve temizlik hizmetleri konusunda işlemlerini başlatmış bulunmaktayız.
Doğuştan engelli. Bak şu anda temizlik için geldiler. Bu bizim için çok iyi bir yardım. Evet, kardeşlerim yapıyordu. Onların da kendine göre evi var, barkı var. Uzakta dururlar. Yerip yetemediği zaman oluyorlar. Sağ olsunlar. Nereden patlak verdiyse çıktı geldi. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve kaymakamlarımıza, valilerimize, bütün beni sevene herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Çok memnunum. Mutluyum. Benim maaşım kesiyor. Kesikti. Önceleri on senem oldu veya daha az mı oldu onu bilemeyeceğim günüm. Bakım maaşımız vardı. Bir tek ma- bakım maaşından yaşayan, geçinen bir insandık biz. Ama yetiyor muydu? Yetirmek zorundaydım. Sonra geldiler sağ olsunlar, ilgilendiler. Benim şimdi engelli maaşını da çıkardılar. Büyükşehir Belediye'miz tarafından yine geldiler. Şimdi tekrar geldiler bak. Evimizi temizlik yapıyorlar. Daha ne isteyebilirim ki? Mutluyum. Teşekkür ederim. Hem çok mutluyum hem çok duyguluyum.
Sen üzülme. Bir şey istiyorsan söyle, yaparız.
Tabii ki. Sağ olun.
Elinden geldiği kadar. Hep beraber olacağız yani, kardeş olacağız yani.
Çok sağ olun. Tamam. Tamam. Allah razı olsun.
Ha, tamam mı?